Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyorum. Yeni bir challenge programda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün Taylan'ın babası Taylan'a tam on üç tane yumurta almış. Süper yumurta. Şimdi Taylan onları açacak. Bakalım içinde ne hediyeler var. Hadi Taylancığım başlayalım.
Ben kırmızıdan seçtim.
Evet, önce kırmızıyı başlıyoruz. Çok güzel sesi çıkıyor. Ne varmış içinde Taylancığım? Bir tane çilekli şeker. Çok güzel. Bir tane portakallı şeker.
Şekerlere bayılırım.
Evet, evet. Şimdi hangisini açıyorsun? Şimdi turuncuyu açıyoruz. Evet, çok güzel. Ne varmış içinde? Taylancığım bir tane hamur. Bir tane daha hamur varmış.
Ben oyunlar, onlarla oynarım.
Evet. Bir tane Legomuz varmış. Bir tane daha portakallı şeker.
Yine.
Yine port, yine Legolar. Hamur şekillendiricisi. Aa, bir tane stres bileziğimiz yeşil, çok güzel. Rengi de çok güzel. Aa, bundan çok hediye çıktı. O neymiş? Küçük bir tane yapboz. Evet Taylancığım, şimdi hangisini açıyoruz?
Yalamayı oynuyorum.
Uf, çok güzel. Şimdi yeşil açıyoruz. Ama bunda hiç ses yok Taylancığım. Niye acaba? Aa, bir tane çilekli şeker.
Yine.
Hmm. Bir tane, aa, bir tane yumuşak top, böyle pırt pırt ses çıkaran yumuşak bir top.
Zıplattım.
Evet, Taylan onu çok seviyor.
Onu da oraya koy.
Bir tane de sticker'ımız var. Evet, şimdi pembeyi açıyoruz. Bir tane çilekli şeker.
Tabii ki bu arada yeni yumurtalar balkonda havalanıyor.
Evet, onları birazdan yıkayacağız. Taylan onları da açacak arkadaşlar. Aa, kırmızı stres bileziği. Evet, çok güzel. Şimdi sırada mavi yumurtamız var. Oo, baya güzel ses çıkıyor. Bakalım ne çıkacak. Bir tane kolalı şeker.
İlk olan şekerimiz.
Evet. O neymiş göremiyorum.
Legolar.
Ha, Legolar küçük küçük. Üç tane.
Şimdi şekerlerin her çeşidi oldu.
Evet, şimdi yine pembeyi açıyoruz. Çok güzel.
Aa, bir tane Lego. Bugün Lego serisi çok değil mi Taylancığım? Bir tane daha Lego.
Dur dur bir saniye.
Hmm, bir tane o ne? Yine yap, hamur şekillendiricisi. Evet. Bir tane yine kolalı şeker mi? Hı hı. Çok güzel. Aa, pembe stres bileziği. Çok güzel bir rengi var onun ya. Ben çok beğendim. Yine Legolarımız.
Bugün çok Lego çıktı.
Evet, bugünkü seride de Lego varmış değil mi Taylancığım? Şimdi sarıyı açıyoruz. Çok güzel sesi çıkıyor. Ya, iki tane portakallı şeker. Evet. Birincisini yalı olabilir.
Sürekli düşüyorlar.
Of, ne güzel.
Bir tane daha şeker çıktı.
Heh, iki tane şeker mi vardı orada?
Var.
Evet, şimdi yeşil açıyoruz. Aha, bunda ses gelmiyor ama ne var acaba Taylan? Çok merak ettim. Ne varmış?
Bugün bayağı çok stres bileziğimiz oldu.
Aa, bir tane arabamız var. Sualtı arabası mı?
Suda gezebilir.
Yine mi stres bileziği var? Bir tane arabamız var. Bir tane çilekli şekerimiz var.
Ne çok şekerimiz oldu.
Evet. Aa, bir tane hamurumuz var.
Oyun şekil yaparım ondan.
Hı hı. Aa, mavi stres bileziği. İlk defa gördüm ben bunu. Çok güzel bir renkmiş Taylancığım. Zıp zıp zıplıyor. Evet.
Streslenince gece karanlıkta ışık yapıyor.
Hmm, onunla oynarız. Evet, şimdi mavi açıyoruz. Bu da biraz çok dolu gibi görünüyor. Çünkü zor. Aa, beyaz yumurta. Bir tane ne o? Pamukçuk top. Yarısı gitmiş bir top. <laughs> Yarısı.
Mis gibi kokuyor.
Ya çok güzel. Taylan onun yarısını kopartmış.
Mis gibi çiçek kokusu geliyor.
Hmm. Bir tane yine kolalı şeker. Evet, şimdi yine başlıyoruz kırmızı yumurtamızı açmaya. Bir tane çilekli şeker. Bir tane saat. Bir tane ne o?
Kalıp.
Kalıp. Evet.
<laughs> Ne güzelmiş. Bu sette de kalıp varmış.
Evet. Evet. Şimdi yine pembe. Ne çok pembe doldurmuşsun Taylancığım sen bugün. Sesi de güzel. Bir tane portakallı şeker.
Bir tane kolalı şeker.
Bir tane daha şeker çıktı. Bu sefer de iki, şeker, iki, iki şeker varmış.
Evet. Evet. Bu seride şeker, Lego ve stres bileziği serisi çok var değil mi? Bu da sarı şimdi. Bu da çok güzel. Yine de portakallı şeker. Ya yeşil stres bileziği bir tane daha çıktı yeşil. Evet, bu kadar. Şimdi bir tane yumurtamız kaldı arkadaşlar. Yeşil. Oo, o da çok doluymuş. Çok güzel ses çıkıyor. Bakalım içinde ne var? Bir tane çilekli şeker. Aa, Taylan'ın bebeklik şıngırdağı varmış. Bir tane de o arabamız varmış. Burger King arabası.
Evet arkadaşlar, bugünkü challenge'ımızın sonuna geldik desene.
Evet arkadaşlar, bugünkü challenge'ımızın sonunda, sonuna geldik. Yeni bir challenge'da daha buluşmak üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Dur dur.